Efendim. Hastane. E, evet. Tamam. Tamam gidiyorum ben, bekleyin beni olur mu? Şahin'i uyandırayım.
İyi hadi şükür şükür olsun hadi. Şükür şükür. Tamam çok şükür. Hadi, hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Ha, ben de geleceğim.
Tamam sen abi sen.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Ya yok duramam ben evde haydi. Abi.
Hadi.
İyi tamam siz aşağı inin ben de geleceğim biraz.
Tamam. Abi sakin. Kaya. Tamam.
Şşş, Şaşo, bu kaç oğlum?
Sus.
Gel göstereyim ben sana kaç.
Sus hayır hayır hayır.
Çakal.
Hadi ulan zırto.
Ulan hastanedeyiz hastanede.
Demir valla beni bile canımdan bıktırdın ha. Oğlum git lan şuradan.
Ulan hastanedeyiz hastanede.
Abi hadi abi geçelim şu tarafa hadi. Ya ayıp ya.
Gevşek. Hadi ulan.
Abimi bekliyoruz. Yapacaksan git.
Hayır gitmiyorum.
Zerrin durumu ne? Başladı mı işte? Uyandıracaklar, haber verecekler. Ha, tamam. Kaya geç bu tarafa. Sen nasıl oldun?
Konuşma Şaşo'yla.
Sen sebep oldun. Nasıl olduğunu mu sormayacağım?
Sormayacaksın.
Soruyorum.
Daha iyiyim. Sağ ol.
Oğlum geçmiş olsun yavrum.
Sağ ol yenge, sağ ol. Daha iyiyim. Sağ ol.
Ha çıkıyor. Anne gel. Nasıl durumu?
Tepki veriyor.
Veriyor.
Oo.
Solunumu kendi başına başladı. Yani şu anda uyandı diyebiliriz.
Oy.
Ne oluyor ya?
Görelim.
Normalde mümkün değil Cihan Bey. Ama buyurun ben size kapıyı açayım, kapıdan görebilirsiniz.
Tamam sağ ol. Yenge sen geç yenge. Geç. Geç oğlum.
Çok yaklaşmayalım.
Tamam.
Oğlum. Yavrum. Uy kurban. Uy ciğer.
Bizi bırakıp nereye gidiyordun aslanım? He? Bizden kurtulmak o kadar kolaydır.
Şahin. Oğlum hadi kalk da yarım kalmaktan kurtulalım. Haydi.
Oğlum bak, daha kurduğumuz hayaller var, verdiğimiz sözler var.
He, maç yapacağız. Hayalini kurduk.
He?
<laughs> Hele tipe.
Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür. Ey kurban olduğum Allah. Seni bir kere karnımdan bir kere de mezarın kenarından vermiş bak. Çok şükür, çok şükür.
Gel gel.
Oy güzel oğlum. Valla bebek gibidir ha.
Seni çok seviyorum. Çok.
Sen beni bırakıp nereye gidecektin? Bize bunu nasıl yapacaktın? Hani bu yüzükler parmağından hiç çıkmayacaktı? Hani sonsuza kadar kalacaktı? Ben şimdi girip takardım parmağına ama doktor izin vermiyor. O yüzden sen oradan çıkacaksın. Bunları kendin takacaksın ve bir daha hiç çıkarmayacaksın, tamam mı? Seni çok seviyorum. Çok. Bana sarılacağın günü bekliyorum Şahin. Çabuk. Ne arıyorsun ya sen burada? Çık.
Ne mi arıyorum? Oğlumu göreceğim, oğlumu.
Göremezsin.
Anladın?
Göremezsin oğlum falan. Oğlum diyor bir de hala. Çık.
Kızım bak asabımı bozma. Sen kimsin ulan? Beni kovuyorsun. Çekil, çekil önümden.
Ne yapacak? Seni görünce daha mı iyi olacak? Zar zor nefes alıyor zaten. Çık dışarı.
Ya sen Azrail gibi ne dolanıyorsun gene kapılarda? Sen benim oğlumu mezara göndermeye çalıştın değil. Ama benim çocuğum direndi. Gene kazma hazırlıyorsun.
Ulan fare gibisin ha. Her yerden sen çıkıyorsun.
Fare, fare sensin. Lağım faresi.
Bak koparırım o dilini.
Sıçan. Valla sıçansın.
Tövbe ya.
Şşş. Lütfen sessiz olur musunuz? Yoğun bakım burası beyefendi. İçeride hasta var.
Tamam hanımefendi tamam. Ya ben oğlumu göreceğim.
Valla bu bulaşıktır ha. Bulaşık hastalık. Gönder gitsin.
Bak asabımı bozma. Ben sana göstereceğim kim bulaşık kim sıçan. Müsaade buyurun.
Görüşme saati bitti beyefendi. Lütfen sizi dışarı alabilir miyim? Güvenlik çağırmak zorunda kalacağım yoksa.
Çağırın. Çağırın ya.
Beyefendi zorluk çıkartmayın.
Allah Allah.
Hayır. Güvenlik geliyor.
Güvenlik.
Haydi haydi. Duydun Naş.
Ulan.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız lütfen?
Ya iki dakika oğlum. İki dakika görüp çıkacağım.
Zorluk çıkartmayın. Lütfen dışarı çıkın.
Tamam ya.
Lütfen buyurun. Lütfen.
Pislik.
Siz de biraz sakin olur musunuz?
Tabii kusura bakmayın. Çıkıyorduk zaten.
Sağ ol yenge.
Sağ ol. Senin için yaptım sanıyorsun. Kız ben senin için kaşımı oynatmam. Oğlum için yaptım.
Biliyorum evet.
Ama daha iyidir değil.
İyi çok şükür.
Çok şükür.
E gidelim hadi. Bitti görüş saati zaten.
Ne de haydi.
Bırakayım seni konağa.
Yok. Sen acemisin. Benim şoför iyidir.
Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.